Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli kardeşlerim, insanlık tarihinin başlangıcından bugüne kadar ve zamanımızdan kıyamete kadar bazı insanlar varlıklı, bazı insanlar varlık bakımından zayıf, fakir ve hatta muhtaç oldular, ola geldiler ve bu hep böyle devam edecek. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri her yarattığı mahlukun rızkını takdir buyurduğunu Kur'an-ı Kerim'de beyan eder. İnsanlara özel manada fakir olanların rızkını Cenab-ı Mevla zenginlerin malında yaratmıştır. Ve Adem Aleyhisselam'dan beri vakti müsait olan, elinde imkanı olanlar, vakti müsait olmayan, fakir olan, muhtaç olanlara hep yardım ede gelmişlerdir. Ve bütün peygamberler ümmetlerine muhtaç olan insanlara yardım etmeyi emretmişler ve tavsiye etmişler. İşte buna biz geniş manada Kur'an-ı Kerim'deki ifadeyle infak diyoruz kıymetli kardeşlerim. İnfak nedir? Allah'ın rızasını kazanmak için insanoğlunun servetinden bir kısmını muhtaçlara karşılıksız olarak vermesidir, bağışlamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette infak geçer. yetmişe yakın ayette infak harcama yapmak manasına gelir. Mesela Peygamberimizin bir hadisinde evde ailenizin ağzına koyduğunuz bir lokmacık bile infaktır buyurmuş Peygamberimiz. Şimdi bugünkü sohbetimizde infakın bir bölümü olan zekattan bahsedeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, zekat İnfakın bir bölümüdür. Yani karşılıksız bağışlama ve vermedir ama sadaka veya infak gibi verirsen sevap kazanırsın, vermezsen günahın olmaz manasına değil, zekat Allah tarafından farz edilmiş ve zorunlu bir infak şekli, sadaka şeklidir. Zekat kelimesi bizzat, bizzat ez-zekatu şeklinde Kur'an-ı Kerim'de otuz ayeti kerimede marife olarak, yani belirli olarak ez-zekat şeklinde geçer. Bu otuz ayetin yirmi yedisinde namazla beraber gelir Kur'an'da ayette, ayetlerde. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin şeklinde. Sanki bir ikiz kardeş gibi namazla zekat aynı ayette hep Allah tarafından emredilmiş. Sadaka kelimesi de vardır Kur'an-ı Kerim'de. Sadaka bizim anladığımız manada muhtaç olan birisine zorunlu olmadığı halde içimizden gelerek yaptığımız bir yardım, bir bağış manasına gelir. Güler yüzde bir sadaka, güzel kelimede bir sadakadır buyuruyor Peygamberimiz. Ancak Kur'an-ı Kerim'de on iki tane ayeti kerimede geçen sadaka kelimesi bizim anlatmaya çalıştığımız zekat anlamındadır kıymetli kardeşlerim. Evet, zekat Allahu Teala tarafından emredilmiş farz bir ibadettir. Ve Hicri ikinci yılda, yani hicretten sonra ikinci yılda farz edildiğine dair din kitaplarımızda kayıtlar vardır. Ancak zekatla ilgili bazı ayetlerin Mekki olduğu, yani hicretten evvel geldiği de bir vakıadır. Fakat zekatın farz olması Medine döneminde hicretten sonra ikinci yılda olmuştur kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerim, az evvel de söyledik. Zekat bizim anladığımız manada bir sadaka gibi. Yani verdiğinde sevap kazanırsın ama vermezsen günahın olmaz. Bu şekilde değil. Zekat fakirin, zengin Müslümanın malındaki hakkıdır. Evet, bu hakkıdır ifadesi bizim değil, bu ifade Allahu Zülcelal bizzat Me'ariç suresinde bu kelimeyle ifade buyuruyor. Bakınız, yetmişinci sure olan Me'ariç suresinin on dokuz ve yirmi üçüncü ayetlerinde Rabbul Alemin insanın karakterinden bahsediyor. İnsan çok hırslı ve sabırsızdır. on dokuzuncu ayette. Çok kazanma hırsı.
Kendine bir zarar dokunduğunda insanoğlunun feryat edip sızlanmaya başlar. Ona, yani o insana mali bir imkan verilince cimrileşir, pintileşir. Bak, cimrilik var, pintilik var insanın karakterinde ve on dokuzuncu ayeti de hırs kelimesi geçiyor. Sonra ancak şu Müslümanlar, şu karakterdeki Müslümanlar böyle değildir. Yani cimri değildir, hırslı değildir, sabırsız değildir. Kendilerine bir zarar dokunduğunda sızlanıp feryat eden değildir. Kimdir onlar? Namaz kılanlar ve kıldıkları namazı devamlı kılanlar. Sonra yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. yetmişinci sure Me'aric yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Sadakallahul azim. O samimi Müslümanların namazı devamlı kılan, cimri olmayan, başına bir felaket geldiğinde sızlanıp feryat etmeyen, hırs ve tamahkar olmayan Müslümanlar namazlarını devamlı kıldıkları gibi vellezîne fî emvâlihim, onların mallarında vardır hakkun, bir hak vardır, malumun, belirli miktarda, yani Allah'ın takdir buyurduğu ve Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle, fiili ve kavli sünnetiyle izah ettiği belirli bir miktarda hakkı vardır. Kimin? Lissaili, ihtiyacından dolayı muhtacım deyip isteyen veyahut da vel mahrumi, veyahut da muhtaçtır fakat isteyemiyor, derdini açıklayamıyor ama mahrumiyet içerisinde hayatını devam ettirmeye çalışıyor. İşte yani bu lissaili vel mahrum fakiri tarif ediyor. Aşırı fakiri tarif ediyor. Dolayısıyla namazını devamlı kılan, hırslı olmayan, cimri ve pinti olmayan Müslümanlar Allah'ın takdir etmiş olduğu mallarının içindeki malum bir hakkı ne yaparlar? O hak sahibine verirler. Yani fakirlere verirler. Hakkun, yani Yolda dilenen, cami kapısında dilenen bir insana verdiğiniz bir lira elli kuruş veyahut bir ekmek, bir pide parası, o bir sadakadır. Ancak zekat öyle bir şey değildir. Mecburidir ve haktır. Fakirin hakkıdır. Öyleyse zekatını vermeyen fakirin hakkını yemiş, gasp etmiş demektir kıymetli kardeşlerim. Sonra e, zekat e, yani ne kadar verilecek? Onu sünnette Peygamberimiz izah ediyor. Bundan sonraki sohbetlerimizde onu anlatacağım ama malum bir haktır. Kırkta bir diyoruz genelde. O halde kıymetli kardeşlerim, senin kırk malın varsa, yani kırk koyunun varsa birisi fakirin, otuz dokuzu senin. Senin kırk bin liran varsa otuz dokuz bin liran senin, bin lirası fakirlerin hakkı. Yani Allahu Teala yarattığı her mahlukun ve özelde insanoğlunun rızkını mutlaka vereceğini vaat ediyor. Fakat o fakirin rızkını Allah senin malının içinde takdir etmiş. Sen çalışacaksın, getireceksin, servis yapacaksın. Dolayısıyla otuz dokuz senin, biri fakirin. Vermez isen fakirin hakkını ve rızkını gasp etmiş olur, gasip olursun, Allah korusun. Bakın kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz ne buyuruyor? Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Birinci nedir? İman geliyor. Nedir o? Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmendir. İmanın, İslam'ın birinci şartı. Sonra ve ikami salati, namazı dosdoğru kılman, ikame etmen ve ita-iz zekati, zekatı vermen ve, ve haccil beyti, Beytullah'ı hac etmen ve savmi Ramazane ve Ramazan orucunu tutman. İşte burada sayılan Ramazan orucu, hac, namaz ve zekat. Dört tane ibadet sayıldı. Birincisi de imandı. Demek ki Allah'a ve Allah'tan başka ilah olmadığına inanan, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inanan her Müslüman bu dört ibadeti yapacak. Namaz, zekat, hac ve oruç kıymetli kardeşlerim.
Şimdi bakınız kardeşlerim, zekat sadece biz Müslümanlara emredilen bir ibadet değil. Bizden önceki ümmetlerde de var idi zekat. Nereden anlıyoruz bunu? doksan sekizinci sure olan Beyyine suresinde Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri dördüncü ayette kendilerine kitap verilenler Allah'ın açık delilleri geldikten sonra ihtilafa düştüler. Dinlerinde ihtilafa düştüler. Beşinci ayette ise halbuki onlara dini sadece Allah'a has kılarak, yani muhlisin olarak, Hakka yönelen kullar olarak Allah'a kulluk etmeleri emredilmişti. Başka ne emredilmişti? Bismillah ve yuqimus salate. Namazı dosdoğru kılmaları emredilmişti. Kim? Ehli kitap. Bakınız. Yahudi ve Hristiyanlar özelde ve yu'tûne zekate, zekatı ödemeleri, vermeleri emredilmişti. Ve zâlike dinul kayyime. İşte dosdoğru din budur. Yani, yani Adem Aleyhisselam'dan itibaren infak vardı. Bizden önceki ümmetlere de zekat farz idi, emredilmiş idi. Yine on dokuzuncu sure olan Meryem suresinde Cenab-ı Rabbül Alemin o ayet-i kerimelerde de otuz ve otuz birinci ayetlerde Hazreti İsa'nın beşikte konuşma mucizesinden bahseden ayetler. Ben Allah'ın kuluyum diyor. Bebek İsa, Meryem oğlu İsa. Bana kitap verildi. Henüz daha verilmedi ama gelecek. Allah onu konuşturuyor. Allah yaşadığım sürece namazı ve zekatı bana emretti diyor kim? Meryem oğlu İsa Ruhullah aleyhisselam. yirmi birinci sure olan Enbiya suresi yetmiş iki ve yetmiş üçüncü ayetlerde de İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselamlar namazı dosdoğru kılmayı, zekatı vermeyi vahyettik buyuruyor Allahu Teala onlara. Demek ki bunlar birer örnek. Bütün peygamberlerde de zekat ibadeti vardı kıymetli kardeşlerim. Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, zekat ne kadar önemli bir şey, imanla alakalı bir şey. Dikkat edin kardeşlerim. Kâle Resulullah ez-zekatü bürhanun. Zekat veren kişinin Müslümanlığının bir bürhanı, yani bir delilidir, belgesidir buyuruyor. Mevla cümlemizi zenginlik versin ve verdiği zenginliğin zekatını vererek imanının delilini ispat edenlerden eylesin. Bir başka hadiste Allah Resulü buyuruyor ki, Kala Resulullah inne min temami islamikum, muhakkak ki sizin İslam'ınızın, yani Allah'a tam teslimiyetinizin tamamlanması, tamam olması en tueddu zekate emvalikum. Sadaka Resulullah. Mallarınızın zekatını vermekle mümkündür. Ne malların zekatını vermekle mümkündür? İslam'ınızın, yani Allah'a teslimiyetinizin tamam olması. Demek ki zekatını vermeyen Allah'a teslim olmamış tamamen. Belki iman etmiştir, doğrudur. Müminim diyordur ama Allah'ın emrettiği şekilde Allah'a teslim olmamış, eksiklik kalmış, tamamlanmamış demektir kıymetli kardeşlerim. Bir başka hadiste ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle Resulullah ez-zekatu kıntaratul İslam. Sadaka Resulullah. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Yani Müslümanı cennete götüren yolda yolları kısaltan ve emniyetli bir şekilde yol seyrimizi sağlayacak olan köprülerdir kıymetli kardeşlerim. Dünyada köprülerin ne kadar önemli olduğunu biz bizzat biliyoruz. Demek ki ahiret yolculuğunda bizlere köprüler lazımmış. İşte zekat da gıntaratul İslam imiş. Yani İslam'ın köprüsü, mümini, Müslümanı cennete götüren o uzun yolda çukurları, dereleri, dağları, tepeleri, engelleri rahatça geçmemiz için bize Allah tarafından kurulmuş köprüler imiş kıymetli kardeşim. Öyleyse cennette, cennete giden yoldaki köprülerimizi yıkmayalım kardeşlerim. Kuvvetlendirelim ve köprülerimizi çoğaltalım. Zekat malımızda Allah'ın takdir buyurduğu fakirin hakkıdır. Fakirin rızkı bizim malımızda Allah tarafından yaratılmıştır. Öyleyse zekatımızı vermeyerek Cenab-ı Mevla'nın fakirler için bizim malımızda takdir buyurduğu fakirin rızkını Gasp etmeyelim. Ha fakirin elinden ekmeğini almışsın, ha da zekatını vermeyerek onu açlığa, fakirliğe mahrum etmişsin. Yani kardeşlerim, senin kırk malın varsa otuz dokuzu senin, birisi fakirlerin kıymetli kardeşlerim. Bunları unutmayalım. Cenab-ı Hak cümlemizi bu dünyadayken aklını başına alıp mal hırsından, cimrilikten ve pintilikten arınan ve zekatını veren ve böylece cennete giden yolda köprüler kuran ve cehennemde zekattan dolayı ceza görmeyen, ilahi mahkemede zekat hesabı beraat edenlerden eylesin. El Fatiha.